Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün güzel bir ritüel yapacağım sizlere. Bugünün anlam ve önemi için. Yani bugün nedir? Yusufçuk Günü. 24-25 Haziran arasında yapılması gerekiyor. Özellikle de saat 18.00'da başlayarak 19.00'da bu ritüeli bitirebilirsiniz. Yusufçuk çizeceğiz. Dileklerimizi ve isteklerimizi belirteceğiz. Ama ben bugün 3'ün niyetine. Neden 3'ün niyetine arkadaşlar? Onu da belirteyim. Şimdi ben bugünün numerolojisini çıkarttım. Bugün ayın 24'ü. 24, 6. aydayız. 24 artı 6 artı 2025. 24 ile 6'yı topladığımızda 30, 30 ile 2025'i topladığımızda 2055, basamakları da toplarsam 12 çıkıyor. 12'yi de teklilere bölersem 3 çıkıyor. Yani bugünün numeroloji sayısı 3, yani günün enerjisi. Çok güzel bir güne denk gelmiş. 3 yaratıcılık, aynı zamanda sosyallik, neşe, hafiflik, iletişim, bunları sağlıyor. Ve bugün siz sevdiğinizi geri döndürebilirsiniz tek bir yapacağınız ritüelle. Şimdi ben Yusufçuk günü olduğu için bugünü hemen yakaladım. Saat 6'dan önce tabii videomu yayına salacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Bugün eski aşklardan çok güzel haber alabiliriz. Öncelikle numerolojiyi çıkarttım. Ben bugün numerolojisi neydi? 3'tü arkadaşlar. Şöyle. Şuraya bir 3 yazacağım. Biz 3'ün niyetine niyet ederek başlayacağız. Şimdi ilk önce ne yapacağız? İlk önce bir Yusufçuk çizeceğim arkadaşlar. Şöyle artık ne kadar çizebilirsem o kadar çizmeye çalışacağım size Yusufçuğu. Ama siz tabii daha güzel ve daha düzgün bir şekilde çizeceksiniz. Bundan hiçbir şekilde şüphem yok. Arkadaşlar bu Yusufçuk aslında sizsiniz. O şekilde düşünerek tüm enerjilerinizi odaklayarak. Ben bilerek bugünün numerolojisini de çıkarttım ki bakalım hani bugün bize ne sunuyor. Yani bugün bizim için ne yapmamız gerekir? İletişim mi? Yaratıcılık mı? Sosyallik mi? İşte ne gibi durumlar gerekiyor? Gibi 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 çözüme ulaştırmak için bunu yapmak istedim. Bugün özellikle bunu yaparken şöyle söyleyeyim.
Mavi, mor, beyaz giyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bugünün rengi, hem de Yusufçuk'la çok güzel bir şekilde uyum sağlayabilecek. O yüzden de ben bugün özellikle beyaz giydim. Beyaz temizliğin sembolüdür bilirsiniz. Ve dileklerinizin, hacetlerinizin sembolüdür. Bence biraz yamuk oldu benimki ama <laughs> artık idare edin arkadaşlar. Sizin için hemen ritüelimi yapmak istedim. Şöyle artık Yusufçuğa benzedi. Biz bunu Yusufçuk olarak düşünüyoruz tabii ki. Evet, şimdi ben bir Yusufçuk çizdim. Bu sizsiniz. Arkadaşlar buna öncelikle doğum tarihinizi, doğum tarihi, doğum saatini bilenler varsa doğum saatini yazsınlar. Doğum saatini bilenler varsa yazsın. Bilmiyorsanız arkadaşlar yazmayabilirsiniz. Eğer ki bilen varsa lütfen yazsın. Daha güzel etki eder. Kendi adın, bu ritüeli yapanın adı, senin adın, anne adın. Yusufçuğun altını çizdik. Bunu saat kaçta yapacağız? 18.00'da yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. 19'a kadar bitirmiş olmamız gerekiyor bu ritüeli. Bugünün lütfen anlam ve önemi çok gerçekten önemli. O yüzden siz de bu ritüel de olmaz deyip de geçmeyin. Lütfen lütfen yapın arkadaşlar. Ben de yaptım kendime bu arada. Şimdi Yusufçuğun anlamı nedir? Ruhsal bir uyanıştır arkadaşlar. Maneviyatla alakalı manevi olarak bir uyanıştır. Şimdi ne yapacağız? Bir tane mumu yaktınız. Başladınız seslenmeye sevgili dostlarım. Üçün enerjisiyle evrene sesleniyorum. Bu niyetim evren tarafından duyuldu ve kabul edildi. Üçün enerjisiyle evrene sesleniyorum. Bu arada mumunuz da yanıyor arkadaşlar. Mumu yakın, beyaz mumu yakın, yoksa kırmızı mum yakın lütfen. Üçün enerjisiyle evrene sesleniyorum. Bu niyetim evren tarafından duyuldu ve kabul edildi. Şimdi evrene de teşekkürlerimizi de ileteceğiz aynı zamanda. Mum sönene kadar sevgili dostlarım, teşekkürlerimizi kesinlikle ihmal etmiyoruz evrenimize. Ne diyoruz? Sesim ışıkla yankılanır, dileğim ışık hızıyla evrene ulaşır. Kabul görülür. Kabul ettiğin için teşekkür ediyorum sana evren diyeceksiniz. Ve bunu 3 kere tekrarlayın. Üçün enerjisiyle, üçün niyetiyle, üçün enerjisinin niyetiyle başladık. Şimdi buraya şöyle Dileğin nedir? Onu kendine çekmek, bolluk, bereket. Ben yazayım. Bolluk, bereket isteyebilirsiniz. Bu kağıda kimse görmeyecek bu kağıdı arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kimse görmeyecek. Atıyorum, araba isteyebilirsiniz. Neyse istediğiniz, şöyle hacetlerinizi yazalım. Ya da onun sana geri dönmesi, sevgiliyi geri döndürme. Arkadaşlar bunu lütfen saat 18'de başlayın ve 19'a kadar devam edin. Yani 19'da bitmiş olsun. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Bana güzel haberler geldi. X kişisini hayatıma çekiyorum. X kişisi af diledi ve ben onu affettim. 24'ü ve 25'i aynı ritüeli yapın arkadaşlar. 2 gün aynı ritüeli yapın. Mum sönene kadar sesim ışıkla yankılanır. Dileğim ışık hızıyla evrene ulaşır. Evren kabul eder. Kabul ettiğin için teşekkür ediyorum evren deyip evrene doğru üflüyorsunuz. Şimdi bunu yaptınız. Bu bitti. Yusufcuğumuz bitti. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Şimdi bunu eğer ki yakarsanız artık dileğinizi sınırlandırmış olacaksınız. Ama gömerseniz dileğiniz uçsuz bucaksız bir şekilde olacak. Yani ömürlük olacak dileğiniz, istekleriniz ve dilekleriniz. Eski aşklardan bugün haber gelebilir arkadaşlar. O yüzden bu ritüeli yaptırıyorum. Ruhsal mesajların alınması, aynı zamanda manevi bir uyanış da diyebiliriz buna. Bugün unutmayın, mavi, beyaz, mor giyebilirsiniz. Yusufçukla uyumlu olacaktır. Düşünün ki bugün hepimiz Yusufçuğuz. Ve bir Yusufçuk görürseniz rüyanızda, gerçekte hemen bir dilek tutun arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bugün saat 18'de hemen aşağıya inip sokak kedilerine, sokak hayvanlarına yemek verin. Onları doyurun arkadaşlar saat 18'de. Onları güzel bir şekilde doyurun. Ondan sonra saçınızdan böyle incecik bir parça kesin. Tüm sıkıntımdan arındım diye dışarıya doğru atın. Bir de bu temizlenme günü, arınma günü arkadaşlar. Lütfen yapın.
Söylenen her şeye tepki vermeyin bugün. Çünkü bugün önemli bir gün. Şimdi bu ritüeli şöyle göstereyim ben size. Şu küçüklükte, şöyle arkadaşlar, şu küçüklükte kesebilirsiniz. Kesin arkadaşlar bunu. Daha sonradan ben götürüp gömdüm. Ama saat 6'da tekrardan yapacağım. Aynı şekilde götürüp gömeceğim. Siz de o şekilde yapın. Çok çok eminim dilekleriniz ve istekleriniz nasıl yerine gelecek ve bugün nasıl bolluk ve bereket içerisinde olacaksınız. İzleyin ve görün lütfen. Bugün gerçekten çok güzel bir gün. Bugünün değerini bilmemiz gerekiyor. Çünkü günün enerjisi çok yüksek. 3'te çünkü günün enerjisi. Bu arada bireysel olarak numerolojide bakıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Tavsiyelerim, önerilerim, ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamanız gerekiyor, bunları da size teker teker anlatıyorum bireysel bakımlarda. Bana ulaşmak isterseniz videolarımın altında numaralarım mevcut. WhatsApp numaram mevcut arkadaşlar. Oraya tıklarsanız eğer çok güzel sizlere detaylı bakımlar yapabilirim. Kolektife uyumlanan arkadaşlarım bireyselde gerçekten şok olabiliyor. Övünmek gibi olmasın. Diyeceklerim bunlar. Teşekkür mahiyetinde abone olarak beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar.